yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu yılı BURSA'DA coşkuyla kutlandı. Heykel Atatürk Anıtı önünde kortej yürüyüşü, halk oyunları ve kılıç kalkan gösterileri, Mehter takımının performansı ilgiyle izlendi. Bursa Valisi Yakup Canbolat Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılını kutladı.
Türk insanı Cumhuriyet sayesinde devletin tek ve gerçek sahibi olduğunun, hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olduğunun bilincindedir. Özgürlük, bağımsızlık ve cumhuriyet uğruna bedel ödeyen ve onu bu kadar hak eden başka bir millet de dünya tarihinde yoktur. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bu mücadelenin tüm kahramanlarını, aziz şehitlerimizi ve vefat eden kahraman gazilerimizi tekrar rahmetle anıyorum. Aziz milletimizin, siz aziz Bursalı hemşehrilerimizin Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Vali Canbolat'ın konuşmasının ardından öğrenciler tarafından günün anlam ve önemini anlatan şiirler okundu. Ardından valilik binasında Cumhuriyet Kabul Töreni düzenlendi. AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, İYİ Parti Bursa İl Başkanı Selçuk Türkoğlu, farklı partilerden Bursa Milletvekilleri, Bursa Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Saim Kılavuz'un yanı sıra çok sayıda protokol daha katıldı.